Vallahi Berkay'ım kimse yok ya. Bu ne oğlum, siz tek kalmışsınız ya. Lunaskar yok oyunda. Acemiyik. <laughs> Happy the birthday to you. Eyvallah kankam. Çok teşekkür ediyorum. Al lan, buldum slot. Vallahi kimseye de K S M S de atmadım. Ben farm atacağım. Gidin buradan. elli bir buçuk em parayla başladık. elli bir buçuk em para. Şunları koy babacım buraya. yedi, sekiz. Önemli olan bunları kasacağız zaten biz. sekiz, yedi. Ha. Ben farm atıyorum. Kaça gir, kaça girdin gerçeğini söyle. Sence kaça girmişimdir?
Sen kahin misin?
yirmi sekiz. Osman, bundan gıcık aldım. Nerede o? Şundan. Şundan çok pis gıcık aldım.
Bana ne amına koyayım?
Slotuna da çöktüm. Slot bizim. Artık bu slot benim. Slota çöktüm. Slot bizim. Artık bu slot benim. Slota çöktüm.
Racon bitmiştir.
Ne kadar duracaksın kral? Taş çatlasın bir saat. Taş. Bak böylece çat taş çatlasın bir saat. Sen oyun yetkilerine açık yayıncımız değil işte. Ne yapacaksın? iki yıldır Mage'ye yeni server diyoruz. Ne? Oyun yeniliklere açık. Yayıncımız değil işte. Ne yapacaksın? iki yıldır Mage'ye yeni server diyoruz. Mage... Adam yeni server gelmesin bandında da. elli P C'yi geri gönderiyorum. Geldi. Dur orayı görün. Adam yeni S V gelmesin babadından demiş.
Ne bileyim yani ne diyeceksin, ne diyeceğine, deyip demeyeceğine hiçbir şey ne değer, ne kim, kim, kimse, kimse kimseyi dinler, ne bir şey anlatabilirsin, ne dinleyen olur.
Bıyıklar, taytımı da yırtmazsam e, bıyıklarımı yalayamıyorsun. Birinci önceliğimiz taytımı yırtman, sonra bıyık yalama var. Yani beklediğiniz birçok şey buraya gelecek. Bu arada dostlar haberiniz olsun. Yayında olan kazanır. Bugün yayın e, sohbet başlığında gör, yani yayın başlığında görmüş olduğunuz bütün çekilişler gerçekleşecek. Üstüne bugün bir adet Complete Premium vereceğiz.
Vaat etmiyorum, veriyorum.
Kaçırmayın, katılın. Ücretsiz bir şekilde katılabiliyorsunuz. O zaman yazmayan kalmamıştır diye düşünerekten ve gönderdim.
Havuzun en yüksek atlayanına vereceğiz, göndereceğiz. Kaçla atladığının önemi yok. En yüksek atlayan. Kimmiş o? Vallahi bir daha kazandı. Bu dün de mi almıştı? Yanlış mı hatırlıyorum? Sıvvax. Evet. Salı günü almış. Hatır, hatırladım. Hatırladım. Yılan gibi hafızam var. Biliyorsun ki. Hemen kankacığım kodunu gönderdim. Discord'da aktif olarak kaldığınız zaman e, bundan sonraki yapılacak olan abone özel çekilişlerin falan hepsine yayını görmeden bile katılabilirsiniz. Discord'umuzu takipte kalın. Discord'a girdin. Ünlem D C yazdın. Discord'a girdin. Bak burada çekiliş odası, bilgilendirme, kurallar, hoş geldiniz falan filan. Buraya geldin. Tıkladın çekilişe. Konfetiye tıkladın. Buna hepiniz katılabiliyorsunuz. beş tane yetmiş beş T L. iki gün sonra sonuçlanacak. Akşam saat beş buçukta burada kazanan kişileri göreceksiniz. Discord'dan fısıltılarınız açık olsun. Özel mesajdan ödülleriniz gönderilecek. Onun haricinde aşağı indim bak. Abone sohbet, abone çekiliş, ekstra yer var. Tıklıyorsun abone çekilişe. Geliyorsun buraya. Konfetiye tıklıyorsun. Bu sadece ve sadece abonelerin katılabildiği abone özel çekilişimiz. Geldin, katıldın, kazandın. Bu kadar basit. Hemen görüntülüyoruz. Şu anda kankalar yaklaşık olarak money
Here we go. Money talk.
comes the money, money. Çekiliş the money.
Here we go. Money talk.
Eğer kronometre açıp on beş saniye diyor.
Merhaba, çok güzel içerikler üretiyorsunuz bizim için. Yüz beşe kadar sayar mısınız? Eğer kronometre açıp on beş saniyede yüz beşe kadar sayarsanız büyük ödül sahibi olacaksınız.
Bahattin eyvallah çok. on beş saniyede yüz beşe sayabilecek var mı ya öyle bir delikanlı aramızda?
Here we go. Money talk.
Tamam. Çok güzel söylediniz. otuz saniye verdik.
Tamam, çok güzel söylediniz, otuz saniye verdik. Büyük ödül cidden büyük de.
Ne kadar büyük?
Ne bileyim abi.
Küçük ödüllerle maymun olmayalım durduk yere. Aynen öyle. Kurallar. Kazanan bir etiketmesi. Her kul.
Here we go. Money talk.
on beş bin.
on beş bin T L.
Ne diyorsun? Nasıl kameram nerede gözükmüyorum ya? Buradayım. Geldik. Bur geldim işte dostum.
İşte dostum, yüzün gülsün be.
Ulaşamazsak sıra. Tamam, bir tane de yedek koyduk. Hazır mıyız? Hazır mıyız? iki yüz kırk dokuz adet katılım tespit edildi. Geliyor. altı, beş, dört, üç, bastım. Kazananımız. Hadi chatten biri olsun. Castello on beş. Şu anda chatte mi? Şu an bu arkadaşımız bizden Complete Premium kazandı. Aksen'cim bunun sen olduğunu kanıtlaman lazım bize.
Here we go. Money talk.
Money, money, money. Eğer yapmayacaksanız bir sonraki yayıncıya geçeceğiz.
Eğer yapmayacaksanız bir sonraki yayıncıya geçeceğiz.
Eğer Agacım bu otuz saniyede çok zor bir olay bak. Yani düşünüyorum otuz saniyede bunu yapabilir miyiz? Ne diyorsunuz chat? Hayır, yüz beşe kadar sayıp da burada, e, bizi piç etmesi önemli. Hani bunu yaptırır da şey yapmazsa o sıkıntı. Burada mal gibi bir iki dört beş altı yedi diye saymamıza kalmış olacağız. Ne diyorsunuz bu işe? Sağ olsun şimdiye kadar bakıyorum. Bak yüz elli T L atmış. Yapmayacaksan demiş. Bir yüz elli daha yüz, üç yüz, dört yüz. dört yüz elli T L ile bizi zaten mutlu etmiş. Şu anki Complete Premium'un yarısını çıkarttık.
Oh.
otuz saniyede yüz beş kere dil mi atacak? Kanka o daha basit benim için de yüz beşe kadar sayacağız. Klip alabilir miyiz? Almayın amına koyayım. Klip alacaklar ya. Bahattin'cim sen burada mısın? Bahattin yan gezer. Sıçtık.
Here we go. Money talk.
<laughs> Buradaymış.
Başla gelsin.
Abi bize bir dil makrosu, dil makrosu yapabilen var mı? Vaun, bu iş sende vardır ya. Bize bir dil makrosu yazsana böyle pırt diye gitsin. Bir tuşa basalım, bir şey yapalım. Mememize dokununca böyle dil makrosu. Olmaz mı?
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan üç, doksan dört, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, seksen çıkmaz, kapat. İmkanı yok, çıkmaz. Ha? <laughs> Dilim dönmüyor. altmışlar ne amına koyayım? altmışlar iyi. Bunu yapabilen yoktur. otuz saniyede altmışa zor geldik. Dilim götüme kaçtı. Bunu yapabilen yok. Nasıl yavaşım ya? Kanka bir yerde on beşlerden yirmilere atladım da dur. Sülo. Bak varsa yapacağına iddia eden, ben yaparım diye iddia eden otuz saniyede yüz beşe kadar sayarım diyen varsa Discord'a gelsin. Trollemeden. Dur ne geldi? Oy. Yeni challenge.
Yeni challenge.
yetmiş T L atıp
kırk saniyede yüz beş say, on bin T L.
yapabileceğine inanan Vaun'u bekliyorum Discord'da. Gel çekeceğim odaya. Mustafa ile Vaun iki kişiyi çekeceğim. Sesini açtım. Dostlar, kankiler hoş geldiniz.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Şimdi ilk Vaun'dan sonra Mustafa'dan gelecek. İkinizden de.
Şimdi ben yayının sesini de kapatayım.
Tamam.
Televizyonlarımızın sesini kapatalım.
Discord sesini de olabildiğince açacağım. Sen bir daha bir konuşsana kanka. Yayına nasıl gidecek ses bir.
Aa.
Tamam.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz. <laughs> Öldüm amına koyayım. Allah belanı versin.
Evet.
Ah!
<laughs> İyi gitti, iyi gitti ama
Kalbim.
Burada en azından üç ve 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 şu bir nasıl burada rızkını şey yapıyor.
Sayarım herhalde.
sayarım herhalde dedi. İddialı, kendine güveniyor.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen dört, seksen beş, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, seksen dokuz, doksan, doksan bir, doksan iki, doksan doksan, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş, yüz altı, yüz yedi, yüz sekiz, yüz dokuz oldu zaten.
Ben bu kanala bayıldım bu arada, bekliyorum challenge'ları.
Yaptı. Bence yaptı.
Niye otuz saniyede mi?
Yaptı yaptı. Bir de deneyebiliriz. Dur, ne demiş?
Ben şimdi başarmadım mı ama?
Sen başardın.
Vara gidiyoruz seninle şu an.
Az önceki arkadaş yarısını yuttu, ben ona beş bin T L yollayayım da dişlerini tazelesin.
Ben tekrar izliyorum. Yutulan harflere.
İban at. Bahattin Yangezer'e İban at. beş bin atıp dişlerini yaptıracakmış.
Ben yine başladığım zaman başlatacaksın değil mi kral?
Aynen öyle. Hazırda bekliyoruz.
Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir, yetmiş iki, yetmiş üç, yetmiş dört, yetmiş altı, yetmiş yedi, yetmiş sekiz, yetmiş dokuz, seksen, seksen bir, seksen iki, seksen üç, seksen altı, seksen altı, seksen yedi, seksen sekiz, doksan, doksan, seksen iki, doksan üç, doksan beş, doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz bir, yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş. Oh, umarım yapabilmişimdir.
yirmi, Adam yirmi altı saniyede yaptı.
Ah! <laughs>
<laughs>
Ama ben de yirmi altıda yapmıştım işte. Tamam.
Hayır, sen yirmi altıda yapmadın. Sen tam saniyesinde yaptın.
Dinamiti savundun.
Savunmadım.
Sen Menderesleri savundun.
Savunmadım.
Sen savundun.
Terbiyesiz.
Evet. Aa bak.
Savunmadım.
Bak, bak.
Çıkar göster.
Ben seksende artık ben nefes
Yapılabiliyor musun? Neyse, bir sonraki challenge'a geçelim. İsterseniz Cengiz Bey. Yapamadık. Bir sonraki...
Yapılabiliyormuş demek ki. Neyse, bir sonraki challenge geçelim isterseniz yayıncı bey, yapamadınız.
Bir sonraki challenge'ımız neymiş Bahattin Bey? Fail, fail arms event. Dur. Denemem bile. Ben
yüz beşten geri kırk beş saniyede sayarsan yirmi beş bin T L.
İmkanı yok.
Oh. Here we go. Money talk.
Tamam, bu son challenge'ımız.
Birazdan atacağım tekerlemeyi otuz beş saniyede hatasız yaparsan yirmi bin T L.
Son challenge'ın yap gideceğim.
Bakalım benim.
Yap ondan sonra siktir olup gideceğim hadi.
Bakalım benim.
Tekte söyleyecek adam yok.
Here we go. Money talk.
<laughs>
Kapıyı kıcırdattırıcılardan mısın, ocağı kıvılcımlattırıcılardan mısın? Ne kapıyı kıcırdattırıcılardanım ne ocağı kıvılcımlattırıcılardanım.
Bu ne amına koyayım, bu ne? Peki Hokkabaz'cığım biz ne kadar vereceğiz? Sen de onu söyle.
Hadi biz bunu dedik.
Hakkı haklının hakkını yemiş. Haklı hakkıdan hakkını istemiş. Hakkı haklıya hakkını vermeyince haklı da hakkının hakkından gelmiş. otuz saniyede oku on beş bin T L.
Dur bakayım içi. Bir saniye, bir mikrofon kapatıp deneyeceğim.
Hakkı hakkının hakkını yemiş. Hakkı hakkının hakkını yiyince hakkı hakkından hakkını istemiş. Hakkı hakkının hakkını vermeyince haklı olarak hakkı da hakkının hakkından gelmiş.
Here we go. Money talk.
Çeviri gibi değil, tekerleme hızlı okun.
Benim telefon çalıyor, bir dakika.
Hakkı haklının hakkını yemiş, haklı da hakkıdan hakkını istemiş, haklı hakkıya hakkını vermeyince haklı da hakkının hakkından gelmiş.
Helal lan kardeş.
on beş K'yı yerken par foto.
Here we go. Money talk.
Tebrikler, çok yorduk, buyur ödülünüz.
Al işte göt. Ekmağımı ver. Oh. iki bir dakika.
Here we go. Money talk.
Bir dahakine görüşmek üzere.
Evet.
Kankam görüşürüz. Ananı sikeyim.
Kodumun çocuğu. Look.
So you're getting yourself all upset again.
five hundred twenty-seven pounds.
I don't want the pennies.
Pounds. It's fucking money.
Has.
Money's money lan.
See how you
Gariptir insanoğlu neler yaratmış. Yarattığı her bugün aratmış.
<laughs>
Aklı ile her şeyin sırrını bulmuş.
Bize ayrılan sürenin sonuna geldik.
Kendi yarattığı putun kölesi olmuş.
YouTube.
Ah para para para, para para para.
Kaç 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 koy amına.
Varlığı bir dert, yokluğu yara. Para para para.